Aferin sana. Evlilik yıl dönümümüzde dans edeceğiz seninle. Hadi göreyim seni.
Beş gün sonra.
E ne olmuş? Bu azimle sen beş günde koşarsın inşallah.
Güldür beni.
Gül sen. Hep gül inşallah.
Yoruldun mu hayatım? Hadi Tahsin indir yatağa oğlum. Yavaş yavaş. Yavaş. Hah. Yavaş.
Sağ ol.
Hmm. Tamam. Biraz geriye çekelim babanız çocuklar. Hadi evladım.
Heh.
Hep birlikte. Hadi hep birlikte.
Hadi bir, iki, üç. Hop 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 hop.
Hop, hop, hop.
Tamam tamam bırak.
Tam kırk yıl sen taşıdın bizi. Şimdi de biz taşıyalım. Ne olmuş?
Hadi dinlen biraz babacığım.
Ben iyiyim.
Ama bir an önce iyileşeyim diye çok yoruyorsun kendini.
Ben iyiyim.
Ben oğluma bir bakayım.
Kim?
Necla.
Aa. Alo.
Ne haber anne?
İyilik seni sormalı kızım.
Geldim ben.
Öyle mi? Gelmiş. Aa, ne zaman geldin?
Biraz önce indim daha.
Ah, hoş geldin. Biraz önce inmiş. E hadi gel, özledik.
Yok, eve gideceğim hemen. Babam nasıl?
İyi iyi. Çok iyi bugün. Elini ayağını daha da iyi oynatıyor. Bak vereyim de konuş.
Anne yapma. Öyle konuşmasına dayanamıyorum.
Aa, tünele mi giriyorsunuz? E, tamam o zaman. Eve gidince ararsın.
Görüşürüz sonra.
Tamam. Hadi dinlen bari. Sonra gelirsin bir ara.
Hadi bay bay.
Güle güle. Allah'a emanet yavrum. Hadi gözün aydın.
Gözümüz aydın.
Vazgeçtim. Önce kabristana uğrayalım. Sonra şirkete gidelim.
Baş üstüne.
Sonra da eve bırakırsın beni.
Baş üstüne.
Hah, gel getir kızım. Sen güzel güzel yemeğini ye. Ben de bir duş alayım. Sonra bir ara Sedef'e gidip geleceğim. Çeyiz seriyorlarmış bugün, herkes orada.
Tamam.
Sıkılmazsın değil mi? E, çocuklar evde nasılsa.
Sıkılmam.
Ah, bütün evlatların yavaş yavaş yanına toplanıyor bak. Şevket de gelecek yakında.
İnşallah.
Ah.
Aman tertip can tertip, hasrete katlan tertip. Bugünler gelir geçer, üzülme aslan tertip.
Bu herifin neşesi benim sinirimi bozuyor.
Aman tertip can tertip, hasrete katlan tertip.
Ya boş ver. O yolcu biz ancıyız.
Bugünler gelir geçer, üzülme aslan tertip.
Zaten ona gıcık oluyorum ya.
Aman tertip can tertip, hasrete katlan
Hava atıyor çıkıyorum diye geri zekalı.
Şevket.
tertip. Efendim?
Görüşmeye avukatın gelmiş.
Duruşma tarihi mi belli oldu acaba? Evet, inşallah.
Hadi hayır haber.
Sağ ol abi. Hadi git yürü.
Şuna bak. Resmen nispet yapıyor.
Gören de bunu gerçekten masum sanır. Bize anlattı. Yemediği arıza kalmamış aslında.
Ne yapmış?
Oo, dolandırıcılık yapmış. Evli kadına sarkmış. Bu bankayı dolandırmaktan bir kere girmiş zaten içeri. Hiç sağlam ayakkabı değil aslında.
Yakında yine döner diyorsun yani.
Olacağına bak.
Oo. Hadi gözün aydın.
Belli oldu mu?
yirmi dokuz Aralık. İlk duruşmayı verdiler. Aynı gün öğleden sonra serbest kalırsın.
Teşekkür ederim.
Hadi müjdeyi ver sizinkilere.
Yok hayır.
Neden?
Sürpriz yapacağım. Askerden döndüğüm gün gibi çıkacağım karşılarına.
İyi, sen bilirsin.
Ama siz de söylemeyin ama.
Yok, söylemem. Hadi duruşmayı konuşalım.